따라라라리 널 보고 있으면 음악이 baby. 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 지난주에 생생한 그냥 아직 까맣게 말을 못해 슬픔 저리 네 주위를 돌아 두 눈을 뗄 수가 없잖아.
Hepinize selam Purple'larım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu ben Purple ve bu videoda sizlerle birlikte Toca Life World'da yeni gelen hava durumu güncellemesini inceliyoruz Purple'larım. Bu ben gerçekten çok heyecanlıyım. O zaman kanalıma abone olursanız, like attıysanız ve yorum yaptıysanız hemen videomuza geçelim. Bu Purple'larım zaten görmüş olduğunuz gibi bu e, giriş kısmında da yağmur yağıyor. Ama Purple'larım sadece yağmurla da kalmıyor. Bir sürü hava durumu var Purple'larım. Neyse o zaman sizi çok heyecanlandırmadan Purple'larım hemen incelemeye geçelim. Evet o zaman Purple'larım şimdi oyuna girdim. Evet Purple'larım. Bu arada çok bağıramıyorum çünkü e, saat birazcık <laughs> geç Purple'larım. Neyse şimdi Purple'larım şöyle oyun açıldı. E, bu arada nasıl yapıldığını e, soranlar varsa şimdi göstereceğim. Arkadaşlar zaten toplulukta e, Purple'larım <laughs> daha doğrusu zaten toplulukta da paylaşmıştım gönderiler kısmında e, bütün hava durumlarını ama ben yine de böyle bir incelemek istedim e, Purple'larım. Şimdi o zaman hemen başlıyoruz Purple'larım. Şöyle ilk öncelikle güneşe tıklamanız gerekiyor ve e, arkadaşlar Purple'larım <laughs> e, görmüş olduğunuz gibi burada böyle bir e, kısım çıkıyor Purple'larım. Ve buradan bakın e, şu üst kısımda ya gündüz yapabiliyorsunuz ya da gece yapabiliyorsunuz Purple'ları. Şöyle göstereyim. Eskiden e, güneşe tıklayınca oluyordu. Artık bu şekilde oluyor. Tekrar gündüz de yapabiliyorsunuz. E, sonra şöyle e, Purple'larım <laughs> altta da e, hava durumları var dediğim gibi. Şöyle yağmur var mesela. Gerçekten çok güzel Purple'larım. Ve böyle kar var. Ben buna da bayıldım gerçekten. Ve bu şekilde sis olabiliyor. Böyle üç tane var ama Purple'larım e, diyelim ki bir tane eve girdiğinizde mesela hemen girelim. E, bir eve nereye girelim? <laughs> Şimdi bir dakika. Şimdi bazı videoları çünkü oralarda çekiyorum. <laughs> Görünürse olmaz Purple'larım. Hem şuraya girelim bence o zaman Purple'larım. Evet. Evet şöyle boş bir ev Purple'larım. Şimdi buradan e, güneşe tıkladığınızda burada görmüş olduğunuz gibi Purple'larım e, böyle gün batımı ya da gün doğumu gibi bir havada olabiliyor. Tam emin olamadım Purple'larım ama hani ikisi de <laughs> bence olabilir yani. E, böyle üç tane oluyor Purple'larım. Bir ortama falan girdiğinizde böyle kar yağıyor. Kar yağınca bu şekilde gözüküyor evlerin içerisi. Ama bence Purple'larım evlerin içinin böyle birazcık tuhaf gözükmesi bence birazcık e, nasıl diyeyim Purple'larım tuhaf olmuş. Kötü olmamış bence, güzel. Ama bence birazcık tuhaf olmuş Purple'larım. Çünkü evlerin hani sanki içinde de kar yo kay <laughs> Kar yağıyormuş gibi gözüküyor Purple'larım. Ee, sonra şöyle yağmur var dediğim gibi. Ee, sonra bu kar var. Bir de sis var Purple'larım. Ben en çok vallahi bu e, sisi çok hoşuma gitti Purple'larım. Çünkü böyle korku videolarında falan bence çok iyi olacak. Böyle sisli falan Purple'larım. Neyse. Bu şekilde. Ama ben Purple'larım şunu çok merak ettim. Acaba e, hani bütün evlerde o gün batımı ve gün doğumu gibi olan şey olabiliyor mu Purple'larım? Şimdi hemen mesela şu mini eve gireceğim. <laughs> Yani şimdi minik eve hemen gireceğim Purple'larım. Evet, inşa edelim. Bu arada Purple'larım, neyse onu birazdan <laughs> söyleyeceğim. Şu anda söylemeyeyim. Bu arada Purple'larım lütfen kanalıma abone olun. Purple'larım iki yüz abone olmak istiyorum artık. Sürekli abonem düşüyor Purple'larım. Benim abonem <laughs> artmıyor. Neyse Purple'larım şöyle bir dakika. Şuradan tıklayalım. Ve Purple'larım mesela bu e, minik evde, bu hani ilk oyuna başladığında gelen evde Purple'larım mesela gün batımı yok. Ama ga- galiba Purple'larım çoğu evde gün batımı da var. Gün doğumu, gün batımı. Böyle Purple'larım. Hiç, e, bu arada aa, yeni fark ettim Purple'larım. Mesela bu evin hiç bahçesi falan yok mesela. Bu evde yağmur yağması böyle gözüküyor. Bence e, bu da çok güzel Purple'larım. Böyle kar yağıyor. Purple cidden ben e, bu güncellemeye bayıldım yani. Çünkü Purple'larım genelde e, ben videolarda yani. Purple benim şöyle bir huyum var. Video çekiyorum ama yayınlamıyorum. Yani şimdi ben bazen böyle örnekler veriyorum. Şey diyeceksiniz diye korkuyorum Purple'larım. İşte abla öyle bir video. <laughs> Ben Purple'larım sürekli video çekiyorum çekiyorum. Ay bu olmadı, ay bu olmadı. <laughs> Neyse Purple'larım öyle yani. Benim bir huyum vardır. Ben e, genelde video e, çekip yayınlamadığım videolarda diyelim. E, yağmur yağdırmak için Purple'larım sürekli o yağmur makinesini getiriyordum. Artık onu getirmeyeceğim Purple'larım. Neyse. Buradan da bu şekilde. Bu arada videoyu uzatmak için birazcık konuşuyorum çünkü video çok kısa olacaktı <laughs> Purple'larım. Neyse yani bu evde mesela böyle gün doğumu gün batımı gözükmüyor. Şu an teker teker bakmayacağım Purple'larım hangilerinde gözüküyor hangilerinde gözükmüyor diye. Ve bu arada şöyle bir özellik de var. Şimdi diyelim ki Purple'larım siz bu dünyada yağmur yağdırdınız. Bu dünyada yağmur yağmıyor. E, sadece bu dünyada yağıyor Purple'larım. Mesela burada normal hava ama isterseniz buraya da yağmur yağdırabilirsiniz Purple'larım. Yani hava durumu Purple'larım bu şekilde oluyor. Bence gerçekten çok güzel bir güncelleme. Yani benim en bayıldığım güncellemeler e, içinde Purple'larım bu. Böyle. Ben de bu arada <laughs> Purple'larım e, hiç böyle bir şeyden geleceğinden haberim yoktu. Yani tabii ki ben biliyordum bu videoyu çekmeden böyle, böyle bir şeyin de <laughs> Purple'larım. Ben e, hani hiç geleceğini bilmiyordum. Yani normalde bilirim böyle gelecek şeyleri ama bunu hiç bilmiyordum. <laughs> Neyse Purple'larım. Ve şimdi şöyle bir şey demek istiyorum Purple'larım. Mesela Şöyle bir yere girelim Purple'larım. Ha, mesela buraya girelim. Aynen. Böyle su olan bir yere gireceğim Purple'larım. Evet, burası. Mesela yağmur yağdığında bir dakika. <laughs> Yağmur yağdığında mesela ay Purple'larım bakar mısınız? Böyle denize damlalar düşüyor. Bu bence çok tatlı olmuş. Karda ay Purple'larım. Bir de keşke Purple'larım böyle şey yer böyle bembeyaz olsa birazcık e, kar yağdıktan sonra. Ve bu da Purple'larım böyle bayağı güzel sis yani Purple'larım. Ben bayağı bir beğendim Purple'larım. Neyse o zaman Purple'larım bu videom bu kadardı. Biliyorum birazcık kısa oldu ama merak etmeyin Purple'larım, uzun videolarda atacağım ve artık sıklıkla video atmaya çalışacağım Purple'larım. Bütün videolarıma bakabilirsiniz. Çoğunda Purple'larım. Sıklıkla video atacağım. İşte atıyorum e, her cumartesi video atacağım falan gibi böyle şeyler diyorum. Ama hiç olmuyor Purple'larım. Yani bilmiyorum, bence Purple'larım e, birazcık zor bir şey yani. Böyle bir söz vermek neyse. Ben bana göre zor. Neyse Purple'larım o şekilde yani. Hmm, evet ne diyecektim, ne diyeceğimi unuttum. Ha yani Purple'larım merak etmeyin, sıklıkla video atacağım. Umarım yani. <gasps> Purple'larım. Ben bir şey fark ettim bakın. E, yağmur damlaları düşüyor ya. Bu e, Toca Boca World yazısına böyle çarpınca böyle e, bir şey oluyor. Anlatamadım da. <laughs> Neyse işte öyle bir şey oluyor. Şöyle zaten işaretliyorum öyle. Çok tatlı oluyor bence. Neyse Purple'larım. O zaman e, sıklıkla video atacağım. O zaman Purple'larım, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız ve like attıysanız ve yorum yaptıysanız başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.